Merhaba güzel kadın, nasılsın? Bugün bu haftanın şanslı etkilerine bir bakacağız. Bakalım kartlar bize bu hafta için neler söylüyor? Çok güzel bir hafta. Artık kapanış haftası ve yeniliğe geçiş haftası. Mart ayı boyunca retrolar, Venüs retro, Merkür retro, bu süreçteki retrolar bize çok büyük bir pencere açtı. Artık bunları değiştirmen lazım. Kendine değer ver dedi dişil enerjilere, güzel kadınlara. Bugün bunu konuşacağız. Bu sonuçların neler olabileceğini kartlarımız bize söyleyecek. Bakalım kendini bağlantılı hissedecek misin bugünün mesajlarıyla? Şöyle bir döneme giriyoruz. Bütün bu açılan pencereler, bize kendini gösteren fırsatları artık değerlendirme adımını da attık. Sonuçlarını görmeye başlayacağız. Özgürleşmenin, kendine bir birey olarak özgüvenle yaklaşmanın faydalarını görmeye başlayacağız. Ve sonuçlar çok açık bir şekilde kendini gösterecek somut olarak. Yani çabalarımızın karşılığını alacağız. Bu beni de çok mutlu ediyor. Sizi de çok mutlu edecek eminim. Bu hafta sonu terazi dolunayı var. Onunla ilgili detaylı bir video ve meditasyon videosu çekeceğim haftanın sonuna doğru. Takipte kalın. Şöyle kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Benim kullandığım sistem gen anahtarları sistemine göre bir kutlama enerjisi var bu hafta sonu. Bir şeyler somut olarak kendini gösterecek, bize kendini açacak ve biz bir kutlama yapacağız. Bu hafta sonu olabilir, haftaya olabilir. Tam retroların bitişine denk gelmesi asla tesadüf değil. Bütün bu zamanki emeklerinizin karşılığını alacağınız ve bu karşılığında kutlama yapacağınız bir dönem başlıyor. Bige demişti dersiniz. Beni tanımayanlar için kendimden kısaca bahsedeyim. Ben Bige Gürsoy. Kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerinden geçen hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Bunun için özel bir metodum var. İç bahçeni zenginleştirme, iç bahçeni çiçeklendirme metodum. Hayat senden başlıyor. Bizim odağımız hep dışarıda olduğu için ve sorumluluklarda olduğu için kendimizden hep eksiltiyoruz. Ve bu yüzden hayatımızda istediğimiz, zihnimizde o istediğimiz hayatı yaratamıyoruz. Çünkü içeride enerjimizi sürekli eksiltiyoruz. İşte ben önce buraya bakmayı sağlıyorum. Geçmişte yaşananları biraz temizlemeye odaklanıyorum ve ardından yeni tohumları ekiyoruz ve iç bahçeyi zenginleştiriyoruz. Böylece de hayatında gerçek bir değişim yaratabiliyorsun.
Ve sadece sana özel bir Gene Keys enerji haritasıyla bunu yapıyoruz. Bugün çok güzel sonuç mailleri aldım. Çok mutlu etti beni. Gerçekten manifestation'ın şifreleri artık çözüldü. Ve bunu benden dilediğiniz gibi alabilirsiniz. Bütün detaylı açıklama aşağıdaki linkte bırakıyorum. Size uygun olan paketi seçin ve başlayalım. Hayatınızda değişim yaratın istiyorum. Tek isteğim bu. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. Farkındalığımız çok var. Geçmişe dair, ailemize dair, bize söylenenlere, yaşadıklarımıza dair çok farkındalığımız var. Ama bunu değişime dökemiyoruz. Ben de öyleydim. Bana gelen danışanlarım da öyleydi. Şunu demişler, bana bunu yapmışlar, şöyle olmuş, böyle olmuş dedik, dedik, dedik. Ama hayatımızda değişim yaratamadık. İşte o değişim yaratmanın sırrını açıklıyorum. Umarım yollarımız kesişir. Evet, şimdi bakalım dişil enerji kartlarımıza soralım. Nasıl hediyeler almaya başlayacağız? Neyi bıraktık? Nasıl sonuçlanacak? Evet, neyi bıraktın sorusunun muhteşem bir cevabı geldi. Dişil enerjinin zaten çok yaşadığı bir şey. Benim de zamanında aşırı yaşadığım, bildiğiniz o fırtınaları yaşadığımı hatırlıyorum. Şu anda da tabii ki ara ara yaşıyorum ama artık seviyesi azaldı. Merkezime çabuk gelebiliyorum. Duygusal fırtınayı geride bıraktık. Bakın ne kadar yorgun bir kadın görüyoruz burada, değil mi? İç dünyasının çalkalandığını görüyoruz. Ve artık çok yorulmuş bir kadın görüyoruz. İşte bunu geride bıraktınız. Hani hep diyorum ya, nerede çok veriyorsunuz ve almadığınızı düşünüyorsunuz diye. İşte tam olarak orayı fark ettiniz bu geçtiğimiz ayda. Sonsuz nakarat. Hep aynı döngüyü yaşadığınızı ve bunun artık bitmesi gerektiğini fark ettiniz ve buradan çıkmanız gerektiğini fark ettiniz. Artık o yorgun kadın olmak istemediğinizi fark ettiniz. O kadar iyi anlıyorum ki. Bu döngüden çıkarak hayatınızı değiştirme kararı aldığınızı görüyorum. Tebrik ederim. Ve bu değişen hayatta neler karşımıza çıkıyor? Benim en sevdiğim kartlardan biri, zaten ortasında kocaman bir mor çiçek var gördüğünüz gibi. Zevkli kutsal kafiyeler. Hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatını neşe kat. İşte hep unuttuğumuz şey. O duygusal fırtınaları neden yaşıyoruz biliyor musunuz? Çünkü kendimiz dışında her şeye odaklıyız. Ama kendimize ve hayatımızdaki aslında güzel olan şeylere odaklandığımızda Anın keyfini çıkarmaya başlıyoruz. Çiçek gibi açıyoruz. Ben hep bunu uyguluyorum kendimde. Paniklediğimi hissettiğimde, düştüğümü hissettiğimde hemen o andaki bir güzelliğe odaklıyorum kendimi. Pozitife odaklanmak iç dünyanızı zenginleştirmenin ilk yoludur. Kendinizi pozitif olarak doldurduğunuzda bunu paylaşmak çok organik ve akıcı hale gelir. İşte bunu öğrendiniz, öğreneceksiniz. Hayatınızda zevke, hazza ve şükretmeye daha çok ne kadar vakit ayırabilirsiniz? Sorun bunu kendinize. Huzur gardiyanları. Çok sevdiğim bir kart daha. Bakın bir yuvarlak var. Bunu iç dünyanız olarak düşünün. Cap canlı olabilir aslında içerisi. Her andan bilinçli olarak zevk al ve huzur kalıcı olarak hayatında yer bulsun. Zevkli kutsal kafiyelerle huzur gardiyanları arasında gerçekten güzel bir bağlantı oldu. Bakın burada kelebek bir kadın var. O kadar hoşuma gidiyor ki şu imaj. Bu kelebek kadın olmaya ne dersin? Tüm renklerini dönüşerek göstermeye ne dersin? İşte bu da hayatındaki pozitiflere odaklanarak olacak güzel kadın. Şimdi bir de bahar, yaz dönemi. Tam bu zevkleri yaşamanın zamanı. Tanrıçanın sözleri ve yaşam tohumu. Tanrıçanın sözlerini sanırım daha önceki videomda da çıkmıştı. Dişil enerjimizi daha çok dinlemeye başlayacağız. Çünkü zaten o dışarıya odaklı olan tarafımız eril enerjimiz. Olduğu yeri görmeyen ve hep bir hedefin peşinde koşan. Onun da olması gerekiyor. Bir hedef koymamız gerekiyor. Ama arayı doldurduğumuz yer işte zevkle olmalı. Huzurla olmalı. Farkı bu aslında. İçeriği doldurduğumuzda o hedefe dolu bir şekilde gidiyoruz ve o zaman gerçekleşiyor işte. Tanrıçanın sözleri içimizdeki dişil enerjiyi, bilge kadını daha çok dinleyeceğiz bundan sonra. Dinlemeyi seçeceğiz. Çünkü bunun bizi artıya getirdiğini, istediklerimizi gerçekleştirebildiğini fark ettik bu dönemde. Hayatı zevkle yaşamamıza yol açtı. Dişil enerjiyi daha çok duymak, dinlemek ve onun kendini bir çiçek gibi açmasına izin vermek. Ve sonuç olarak bence olabilecek en iyi kart. Neler olacak demiştik çünkü. Yaşam tohumu. Şöyle bir getireyim öne. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Ben bazen meditasyonlarımda da görüyorum bunu. Şu yaşam tohumunu. Attığın tohumların çiçeklenmesine izin ver. Kendine güven. Sen buna değersin ve sen bunu hak ediyorsun. Yeteneklerin neler? Bunlar için çok içerik çektim.
YouTube'uma bakabilirsin. Bu yeteneklerini nasıl insanlarla paylaşabilirsin? Ve sen nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Bu hayatı yaşamak için yeteneklerini nasıl kullanabilirsin? İşte kilit sorular bunlar. Bunları fark ettiğinde ve uygulamaya başladığında işte kutlamaya başlayacaksın o zaman. Ve hayattan zevk almaya başlayacaksın. Evet, bugünkü mesajlarım bunlar. Benimle çalışmak istersen aşağıda linki bıraktım. Ben bu videodan çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğin için. Kanalıma abone olursan, bana destek olursan, aşağı yorum bırakırsan çok sevinirim. Umarım senin için en güzeli olur. Şifa dolu bir dolunay olsun ve bir hafta olsun. Ve çabalarının karşılığını gördüğün bir hafta olsun. Beni hatırlarsın karşılığını gördüğünde. Kendine iyi bak. Kalbimden kalbine. Görüşürüz.